Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 18 Mart Pazartesi Şanlıurfa At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Urfa'da gün üzerinde 6 koşuluk bir program vardır. Saat 7'de birinci koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım. Saat 7'de birinci koşula altılı ganyan başlar. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar, 2100 metre kum. Arkadaşlar, Urfa yorumlarına geçmeden evvel şunu söyleyeyim. Bir boya kalabalık tutacağım. Bir de son aya kalabalık tutacağım arkadaşlar. Bir net bankom var. İki tane de alternatif bankom var. İnşallah başarılı oluruz diyelim arkadaşlar. Hakkımızdan hayırlısı. Arkadaşlar, burada ilk atım 11 numara Kop Kaptar Burhan Sarıdal'la. Daha sonra 10 numara Gökkara Ferit Yardımcı'yla. Arkadaşlar, bu iki safkan gelmezse burada her safkan geliri vardır. Onu sizlerle paylaşayım. 11-10. Daha sonra 9 numara Karapınar Aslanı Yusuf Cengiz'le. 5 numara Çelik Mavi. 6 numara Radate Necmi Altın'la. 4 numara Hafyan İsa Akyavuz'la. 1 numara Kenanlı. 8 numara Bobo Berkcan Sami Kaplan'la ve son olarak da 7 numara Buran diyeceğim Ahmet Hasan Bayar'la. 11, 10, 9, 5, 6, 4, 1, 8, 7. Toplamda 3, 5, 9 safkan önerdim arkadaşlar. Arap damatla Reber'i dışarıda bıraktım.
Saat 7.30'da ikinci koşu. Altılayan ikinci ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Golden Runner Ferit Yardımcı'yla alternatif bankomuzdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşımız Golden Runner'ı bank olarak değerlendirebilir. 3 numara Golden Runner. Ekürüsü de var arkadaşlar. O da formdadır. Güvenli arkadaşlar da iki tane rakip önereceğim. 4 numara Abcar'ın oğlu Necmi Altın'la ve 1 numara oğlum Şerdili Mahmut Ünlü'yle değerlendirebilirsiniz. 3 alternatif bankomuzdur. 3 numara Golden Runner rakiplerine göre 2 adım öndedir. Güvenli arkadaşlarımız 4 ve 1'i değerlendirebilir. Saat 8'de 3. koşu. Altılayan 3. ayağıdır. Kısa vade 9, 4 yukarı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Altuğ Bey ilk sırada önereceğim bir safkandır. 1 numara Altuğ Bey uzun mesafeleri dahi koşar. Takip atımdır. Daha sonra 11 numara Father Ferit diyeceğim. Ferit Yardımcıyla. Bu aralar güzel bir form tuttu Father Ferit. Üstte iki tane birinciliği var. Daha sonra 3 numara Calibration diyeceğim İsa Katar'la. Arkadaşlar 1, 11, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Billy Kid'yi değerlendirebilir. Saat 8.30'da 4. koşu. Altılayan 4. ayağıdır. Şartlı 2, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numara Balbike Yusuf Cengiz'le banko diyeceğim. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Bundan 12 gün evvelki yarışta arkadaşlar mesafe 1900'dü. Bir de kesin önde arasında bir safkada vardı. Epey bir birbirlerini yediler bitirdiler arkadaşlar. Yarın grup da uygun. Uygun bir grupta start alıyor. 3 numara Balbike'nin çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. 3 numara Balbike bankomuzdur.
Saat 9'da 5. koşu. Altılı Gayan'ın 5. ayağıdır. Maiden 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar bundan 14 gün evvel sizlere banko olarak önerdiğim Yürekli Gülü maalesef 6. kalmıştı o gün. Yarın alternatif bankomdur. 7 numara Yürekli Gülü Ferit Yardımcı'yla alternatif bankomuzdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 6 numara Ova Kızı Yunus Çelikbaş'la. Daha sonra 1 numara Bayındırlı Kız Sami Kaplan'la. 3 numara Güney Cem İsa Katar'la ve son olarak da 5 numara Korkutay'ı Mahsun Turan'la değerlendirebilir. 7 alternatif bankomuzdur. Rakip 6, 1, 3, 5. Saat 9.30'da 6. koşu. Altılı hem son ayağıdır. Şartı 2, 4 yaşlı Araplar 1800 metre kum. Arkadaşlar buraya da biraz fazla safkan vereceğim. Yani burayı hemen hemen kapatmaya deli götüreceğim arkadaşlar. Bir sıralama vereyim sizlere. İlk sırada 9 numara Çağan'ı İsa Katar'la takip atımdır. 9 numara Çağan'ı. Daha sonra 4 numara Tombul Dayı Mahsun Turan'la. 8 numara Can Eftelya Mehmet Doğan'la. 7 numara Serhan Batur Remzi Doğan'la. 6 numara Özgür Fırtına Yusuf Cengiz'le. 12 numara Raziye Tay İsa Akyavuz'la. 1 numara Aybora'dan Necmi Altın'la. 2 numara Bey Bey Ferit Yardımcı'yla. 3 numara Güven abi Ahmet Hasan Bayar'la ve son olarak da 5 numara Cesur Fırtına diyeceğim Aziz Akdemir'le. 9, 4, 8, 7, 6, 12, 1, 2, 3, 5. Arkadaşlar benim Urfa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.